Mehdiyet artık Türkiye'nin ve dünyanın gündemine oturdu. İran'ın anayasasının birinci maddesini söylüyorum. Bu anayasa diyor Mehdi çıkıncaya kadar geçerlidir. İkinci maddesi anayasanın Mehdi çıktıktan sonra onun dediği olur diyor. Anayasa ona göre düzenlenir.
Evet.
İran anayasası, resmi anayasa. Bütün oradaki örgütlerin tamamı Mehdiyetle bağlantılı. Tamamı.
Evet.
Suriye devleti Mehdiyetle bağlantılıdır. Irak devleti Mehdiyetle bağlantılıdır. Çünkü Şii.
Evet.
Sünnilerin bütün mezhepleri Hanefi, Hanbeli, Maliki, Şafii Mehdi'yi hak bilir.
Evet.
Vehhabilik de haktır. Ve bütün alametleri çıktı. Mesela şu darbe bile çok detaylı olarak hadislerde belirtilmiş.
Evet.
Çok çok detaylı. Köprüde olacak olaylara varıncaya kadar iki köprüde birden katliam olacak diyor Peygamberimiz.
Evet.
İki köprü diyor ya, ayrı ayrı söylüyor.
Evet.
Köprüyü tutacaklar diyor. Köprünün üstünde uçan uçakları dahi tarif etmiş Peygamberimiz.
Evet.
Tankları tarif etmiş, hepsini tarif etmiş.
Evet.
Mehdi karşıtları kendilerini yerden yere atsalar da Mehdiyet herkesin dilinde.
Evet.
TRT, radyolar, şunlar, bunlar, bütün her yer Mehdi'den bahsediyor. Göstersene filmini.
Bir Mehdi gibi, bir Mesih gibi.
Mehdi-i Muntazar.
Mehdilik iddiasında
Deccal çok önemli gerçekten.
Mehdi beklentisi bu.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Yani Mesihlik, Mehdilik meselesiyle de.
Mehdilik, Mesihlik.
Süfyan.
Mücedditlik.
Şimdi hadi Mehdi'yi anladık.
Tekbir! Tekbir! Bu vatan için tekbir! Şehit düşen vatan evlatları için tekbir!
Mehdi hareketi olarak kabul ediyorlar.
Mehdilik ya da Mesihlik inancı.
Mesih'le, Mehdi ile karşı karşıyayız.
Bu Mehdiyeti bu zemin üzerinde bu Mehdilik görevini, misyonunu biçerken sadece Mehdilik değil, birazdan arz edeceğim, Mesihiliğe de bunu ekliyor.
Mehdilik, Mesihçilik var.
Süfyan-ı Muntazar.
Ki Büyük Deccal'ın ortaya çıkışından önce
Mesihlik.
Mesih'in gelişine de
Mehdi olacak ve Mehdi'nin ordusu olarak
Biz Mehdi ordusuyuz.
Tekbirlerle diyor, kan akıtmadan İstanbul fetholunur diyor. Önce işgal olur diyor İslam. İstanbul, bak İstanbul önce işgal olunur diyor. Sonra tekbirlerle Müslümanlar İstanbul'u yeniden fethederler diyor. Aynısı oldu mu? Evet. Köprü tutulur diyor. İki köprü de kapatılır ve iki köprüde kan akıtılır diyor. Evet. Taburlar olur diyor köprünün üstünde. Tabur. Açık açık hadislerde belirtiliyor.